Başkanım buyur, yemeğimiz de var, gel. Buyurun.
Elhamdülillahillezî atamena ve sekâne ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereket alilullah, şefaat eyle ya Resulullah. Devam-ı devlet nasibi cennet, ölmüşlere rahmet, bakide kalan din kardeşlerimize sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tengus bi hürmeti sırrı suretil Fatiha.
Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Bu düğün merasiminin aileler hakkında hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Aramız dedi düğün var. Peki dedik, tanıdığımız aileler, Kaymak ailesinin oğluyla Semih'le Seher'in düğünü var dediler. Peki, tekrar düğününüz şen olsun. İnşallah ülkemizin geleceği ak ve aydınlık olsun. Güven ve istikrarın ne kadar önemli olduğunu hep beraber yaşayarak öğrendik. Bu evlenecek genç kardeşlerimizin de bahtları açık olsun, yolları açık olsun, her şey gönüllerince olsun. Aileler hakkında da hayırlı uğurlu olsun. Tekrar düğününüz mübarek olsun, eğlenceniz hoş olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Tamam mı?
Tamam.
Peki.
Teşekkürler.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah mübarek etsin. Hayırlı olsun inşallah.
Hoş geldiniz.